Dikkat çekiyor. Evet, bu hafta TL ve faiz açısından nasıl bir hafta olacak? Hem içeride hem dışarıda veriler var dedik. Piyasaları nasıl etkileyecek soralım. Odeabank'a döneceğiz. Ekonomik Araştırmalar Stratejik Planlama Direktörü Ali Kırali telefon attığımızda. Ali Bey günaydın, iyi haftalar.
Günaydın, iyi yayınlar.
Şimdi dış ticaret verisiyle güne başladık. TL beklentileri açısından da önemli bir veriydi. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Haftanın geri kalanında da önemli beklentiler var. Hem enflasyonu göreceğiz içeride hem de dışarıda Avrupa'nın kararı, Amerikan verileri. Nasıl etkiler bizde Türk lirası tarafındaki beklentileri ve faizle yönü sizce?
Evet, yani Türk lirası dolar tarafında özellikle pozitif görünümün devamını bekleyebiliriz. Perşembe dediğiniz gibi kritik gün olacak. Hem enflasyon verisi hem de Amerika'daki tarım dışı istihdam verisi nedeniyle. Şimdi geçen haftadan beri bu 2.14'lü seviyelerden 2.12'nin hemen üstüne nasıl geldi kısaca bir ona dönersek. Geçen hafta aslında piyasanın çok hafif de üzerinde, beklentilerin hafif üzerinde bir Merkez Bankası faiz indirim kararına rağmen kurda bu pozitif görünüm devam etti hafta boyu. Burada herhalde en önemli etken Irak'ta o ilk şoktan sonra yapılan değerlendirmelerde petrol üzerinden yönelebilecek bir riskin aslında sınırlı olduğuna dair piyasanın değerlendirmesi de burada çok etkili oldu. Doların aşağı gelmesinde. Bu görünüm eğer Irak'ta yeni bir negatif gelişme olmazsa bu haftada devam edecek diye düşünüyoruz. Perşembe günü enflasyon verisi nedeniyle kritik bir gün. Bizim piyasanın biraz daha altında daha pozitif bir beklentimiz var. %0.3'lük aylık bir düşüş bekliyoruz Odeabank olarak. Eğer bu tip bir gerçekleşme olursa Perşembe günü tahminimiz hem kur hem faiz tarafında bu oldukça pozitif algılanacaktır ve seviyeleri daha da aşağı getirme ihtimali yüksek diye düşünüyoruz. Amerika tarafındaki tarım dışı istihdam verisi tabii o gün yine çok etkili olacak. Geçen hafta belki de dolar üzerindeki tek negatif etki yapan şey Bullard'ın konuşması olmuştu Perşembe günkü. Burada Yellen'ın sağlam duruşu, daha güvercin duruşu diyelim, hala TL ve diğer gelişmekte olan para birimleri lehine teraziyi tutuyor. Ama eğer Perşembe günü tarım dışı istihdamda güçlü bir veri gelirse bu görünüm biraz daha bozulabilir. Bullard'ın belki geçen hafta yaptığı, Fed'in aldığı önlemler aslında piyasanın takdir ettiğinden çok daha iyi bir yere getiriyor Amerikan ekonomisini ve gelecek senenin ilk çeyreğine bir faiz artırımı görebiliriz söylemi belki piyasalar tarafından daha ciddiye alınır hale gelebilir. Perşembe günü güçlü bir tarım dışı istihdam verisi görürsek.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Ali Kırali katıldığınız için, değerlendirmeleriniz için. İçeride dışarıda veriler var ama aynı zamanda jeopolitik risk fiyatlamasını da unutmayalım. Geçtiğimiz haftalarda piyasalar üzerinde çok etkiliydi. Ali Bey de buna dikkat çekti. Irak'la ilgili.